Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Arkadaşlar maalesef dün gece yine Bitcoin'de çöküş geldi. Bu 39 bandının önemli önemli olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bu 39 bandının üstünde tutunması gerektiğini belirtmiştim. Buradan aşağısı biraz daha bizim için uçuruma kapı açar diye ben söylemiştim. Bazı arkadaşların hoşuna gitmemişti ama bunları söylemiştim arkadaşlar. Bunlar yani gerçek. Şimdi burada dip diyemeyiz arkadaşlar. Buradan daha da aşağılara düşebilir. Şimdi maksimum nereye kadar düşer diye arkadaşlar bazen soru soruyor. Fibonacci'ye göre arkadaşlar, Fibonacci çizgisine göre bu 26 bantlarını da görebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama Fibonacci'ye baktığımız zaman, en tepeden aldığımız zaman burada bir 26 bantlarının en dip olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Buraya kadar temkinli olarak ben devam edeceğim şahsen. Elimde biraz cash var. Yani ben kademe kademe alıyorum. Şimdi daha önceden mesela bu 39, 40, 41 bantlarında gezdiği zamanlar ben alım konumu demiştim. Doğru, evet, alım konumuydu ama şimdi nasıl alınacağı konusunda bazı arkadaşlar şimdi alım konumu derken, gerçi onu da videoda açıklıyorum ama şimdi alım konumu derken parayı böle böle, yani kademeli alım dediğimiz alım şeklinden ben bahsediyorum her zaman. Diğer videolarımda görebilirsiniz. Buradan şimdi 10.000 liranız varsa 10.000 lirayla 10.000 liranın hepsiyle girin diye bir şey söylemedim arkadaşlar. Zaten burada yatay götürdüler. İnsanları biraz içeri çekmeye çalıştılar. Buradan yükseliş gelecek falan filan diye. Daha sonra bir düşüş yaşandı. Şimdi tekrar öyle bir şey olabilir. Tekrar bir düşüş gelebilir. Burası dipte olabilir. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Hani bunu kimse bilemez. Ama kademeli olarak alan kaybetmez diye ben düşünüyorum. Diğer bütün coinlerde bu geçerli. Bitcoin 1 düşüyorsa diğer coinler 10 düşüyor. Buralar kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamakla beraber satış konumları değil arkadaşlar. Yani buradan daha aşağı düşse de bu saatten sonra hani satış olmaz. Çünkü bir şey ucuzlamışken, bir şey düşmüşken alınır arkadaşlar. Elde nakit varsa. Elde nakit yoksa ne yapacağız diyen arkadaşlar var. Elde nakit yoksa da hodl arkadaşlar. Yani ölümüne hodl diyebilirim. Yani beklenecek, sabredilecek, bekleyecek. Bitcoin buralara nasıl çıktıysa tekrar çıkacaktır arkadaşlar. Bu bundan 6-7 ay önceki düşüşte de arkadaşlarımızın çoğu bu 41'lerden falan almıştı. Hani böyle üzülüyorlardı. 29'lara kadar düştü. Öldük, battık, bittik. Senaryoları yine o zaman da yazılıyordu. Daha sonra nerelere çıktı arkadaşlar? 69'lara kadar çıktı. Bu Bitcoin'in geleceği var arkadaşlar. Şimdi bankalar, kuruluşlar, kurumlar artık Bitcoin'e giriyor. Bu yükselecektir. Bu bilinçli bir düşürme. Hani insanların elindeki malı ucuza alma operasyonları. Artık bunu hani bu piyasada eski olan arkadaşlarımızın hepsi biliyordur. Bilmeyen arkadaşlara da bu şekilde uyarmak isterim. Şimdi bu Düşüş yaşanıyor ama bu düşüşün illaki bir çıkışı olacaktır. Yani düşerken hiçbir şey satılmaz. Eldeki mala sahip olan kazanır. Hatta ekleme yapabilen, elinde cash olan kazanır. Şimdi ekleme yapabilen derken arkadaşlar, şimdi Bitcoin bir ay içinde buradan hemen 50 bin seviyelerine zaten çıkmaz. Yani gidip de krediyle veya başka bir şeyle bu işe bulaşmak tehlikelidir arkadaşlar. Hiç tavsiye ettiğim bir şey değildir. Yatırım tavsiyesi vermiyorum ama benim şahsen yapabileceğim şeyler değildir. Buradan çıkış başlarsa yine alınabilecek seviyeler çok arkadaşlar. Şimdi burada acele etmeye de gerek yok. Buradan daha da düşebilir. Ayı piyasası ben 39'dan sonra başlayabilir demiştim. Buradan çıkabilir, düşebilir. 26 civarlarını görebilir arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e belli olmaz. Biraz daha bu zamanlarda biraz daha temkinli olmak lazım. Eldeki paraya sahip olmak lazım. Eldeki kripto paralara sahip olmak lazım. Onları hani ucuza bırakmamak lazım diye ben düşünüyorum. Ben şahsen öyle yapıyorum. Kademeli olarak almak en mantıklısı arkadaşlar. Her zaman belirttiğim gibi kademeli alım en güzelidir. Bunu yapabilen zaten kazanıyor. Diplerden toplayabilen kazanıyor. Zaten zengin olan insanlar arkadaşlar ayı piyasasında alan insanlar. Yani burada özellikle 2020 yılında bu şekilde yükseldiğinde, bu grafikte görüyoruz, bu şekilde yükseldiğinde alan insanlar nerelerden aldı? Buralardan aldı arkadaşlar. En diplerden aldı. Ondan sonra işte bir ev parası, araba parası veya daha fazla para onlara çıktı. Yani şuradan alan insanın zengin olma ihtimali var mı arkadaşlar yükselişte? Yok yani yatırım tavsiyesi değildir ama buralarda ayı piyasalarında özellikle düşüş, yani düşüş dediğimiz ayı piyasalarında alan insanlar zengin oluyor arkadaşlar. Yani herkes zengin olacak diye bir şey yok. Aldığınız kripto paraya da bağlı tabii ki ama olay bu şekilde arkadaşlar. Bu işte sabır çok önemli. Hodl'a devam diyorum. Yani bu tip korkan arkadaşlar hiç girip bakmasın paralarının durumuna falan. <clears throat> Yani şimdi 2020 yılının başında Shiba'ya baktığımız zaman Shiba 10 bin dolar yatıran bir insan parası düşmüş arkadaşlar 3 dolarlara, 5 dolarlara. Daha sonra bir vuruyor Shiba, nerelere geldiğini hepimiz görüyoruz arkadaşlar. O yüzden sabır diyorum, hodl diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.